Hacivat ve Karagöz dediğimiz kişiler kimdir? Hacivat'ın adı Evliya Çelebi'ne göre Hacı Avyat'tır. Karagöz ise kim olduğu tam olarak bilinmemektedir. Ama Kambur Bali Çelebi denir ona. 14. yüzyılda doğup yaşamışlardır. Yaşları tam olarak bilinmemektedir. Hacivat'ın Karagöz'ün hasta ineğini satın almasıyla tanışırlar. Bu tanıştıklarında da özelliklerinin farkına varmışlardır. Birbirleriyle çok güzel nükteli konuşabiliyorlardır. İş yapmak için Karagöz taş ustalığı, Hacivat ise duvar ustalığında Ulu Cami'nin yapımında işe başlarlar. O zamanlar padişahlıkta olan Orhan Gazi bir sefere çıkmıştır. Sefer bitip ülkeye, Bursa'ya geri döndüğünde de Ulu Cami'nin tam olduğunu görmek istiyordur. Ama Karagöz ve Hacivat'ın nükteli konuşmasından etkilenen işçiler onların konuşmalarını dinlemeye gidiyorlardır. Bunlar gittikleri için Ulu Cami'nin yapımı uzar ve geri döndüğünde kızan Orhan Gazi niye bu caminin inşaatı ben gelene kadar vaktinde tamamlanmamıştır diye sorar. Tüm işçiler ve köy Bursa'daki herkes Hacivat ve Karagöz'ü, yani Kambur Bali Çelebi ve Hacı Ayvat'ı gösterir. Nükteli konuşmaları nedeniyle o işçileri yanlarına getirmiş, istemeden de olsa Ulu Cami'nin yapımını uzatmışlardır. Bu durumdan küplere binen padişah Orhan Gazi onların kellelerini vurdurtmuştur. Hadi diyelim ki kelleleri vurdurulup öldü. Böyle öldürülen bir sürü insan vardı 14. yüzyılda. Peki ya nasıl onlar ünlü oldu? Şeyh Küsteri adlı biri onların nükteli konuşmalarını ve işlerini çok seviyordu. Ama kendisi yapmıyordu. Onlardan çok etkilendiği için ve ölümleri çok trajik ve değişik olduğu için o da onları anlatan bir kukla projesi kurmaya karar verdi. Hacivat ve Karagöz'ün kuklaları, daha doğrusu Kambur Bali Çelebi ve Hacı Ayvat'ın kuklalarını yapıp Hacivat ve Karagöz adlarını verdi. Onları gölge arkasında ışıkla beraber oynatıp seslendirmeye başladı. Hacivat ve Karagöz bu sayede ünlü olmuşlardır. Videom bu kadardı. Videomu beğenip abone olursan bana çok yardımcı olursun. Senin yardımına ihtiyacım var. Görüşürüz bir sonraki videomda.